Ulan bu ne böyle? Efendim kapıyı açar mısınız? Aykut Koç, kapıyı açar mısınız? <laughs> Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci bir video ile karşınızdayız. Şimdi Portland'dayız. Texas'a yolumuz var. Yaklaşık bir 2000 mile civarı. Tırımızı değiştik. Reefer'a geçtik. Reefer'da havalar soğuduğu için biraz keyif yapıyorum. <laughs> Açık kasanın yeterli olduğunu düşündüm. O yüzden dedim biraz da Reefer deneyelim. Baktık bu da sarmıyor. Conestega'ya geçeriz. Evet, şimdi yükü almaya gidiyorum ben de. Bakalım yükümüzü yükleyelim, yolumuza çıkalım. Bu normalde benim Reefer'da şu anda 3 veya 4. yüküm. O yüzden öncekileri çekemedim çünkü biraz adapte olmak tamam, Reefer biraz daha kolay ama biraz da dikkat gerektiriyor. Bakalım, çıkalım yolumuza. Gelirken bayağı bir karlı yollardan geçtik. Artık kış sezonuna yavaştan girmeye başladık. Biraz sıkıntılı geçecek gibi gözüküyor. Mecbur bir şekilde halledeceğiz artık. Şu ana kadar açık kasayla fiyatlar aynı gidiyor ama daha bir hafta oldu benim başlayalı. Yani biraz daha düşük evet ama yani öyle çok ahım şahım bir fark yok. O yüzden uğraşmaya değmiyor açık kasada. Bu daha rahat. Biraz dezavantajları var. İşte daha dar yerlere girdim. Bir de bir 7 saat civarı falan beklettiler bir yükümde. Yani o tür dezavantajları var. Artık tercih Amerika'daysan, yapmayı düşünüyorsan sana kalmış. Durumlar böyle. Şimdi Reefer'da da mazot olayı var. Onu da göstereceğim alırken. Şu an bizi bir iki gün götürür zaten de. Ama yine gerçi her mazot aldığımda ona da dolduruyorum çünkü sıkıntı olabiliyor. Yani şimdi havalar da soğuduğu için kar olur, yolda kalırız. Yüksek seviyelerde olması lazım ki düşük seviyelerde olursa eğer yakıt tankı bir kar durumunda, bir yolda kalma durumunda riske atabilirim. O yüzden her gittiğim zaman petrole, mazotumu aldığım zaman tır için dolu olsa bile yine de koyuyorum yani ne kadar alırsa artık. Tandemle ilgili biraz problemler oldu. Aslında çok basit, bir pimi çekiyorsun, kaydırıyorsun vesaire ama sonradan fark ettim ki tam havalar dolmadığı için yapmıyor sanırım. Bir de o dişliler böyle işte tam hava dolmadığı için kendini geri çekemiyor, sıkışıyor. Biraz hareket ettirmen gerekiyor vesaire. Onu da böyle bir çözdüğüm gibi şu an sorunsuz açıyorum, şey yapıyorum, kaydırıyorum. Normalde çok basit bir şey aslında ama yine beni sıkıntılar buluyor. Veya ben yapamıyorum diyeceğim ama artık şey çözdüm yani o hava olayını tam doldurması gerekiyor ki güçlü bassın, o pimler güçlü şekilde çekilsin.
Şimdi yola devam edelim. Ben yanaşırken de size bir görüntü alırım. Devam. Önümüzdeki hafta Thanksgiving dedikleri bir olay varmış. Dispatch'le konuşacağım. Diyeceğim ki eğer o hafta iş olmazsa çok fazla beni Florida'ya, sen abi beni postala. Orada hem biraz takılırız. İşte size etrafı gösteririm. Gideriz mekanlara, mekanlarda takılırız biraz. Bakarız. En kötü ama zaten aralığın sonunda, yılbaşında kesin Orlando'da olacağım. Yılbaşında güzel videolar yapacağız. Neyse, yola devam. Evet, kaydımızı yaptık. Şimdi dock'a yanaşacağız. 7 numaralı dock dedi. 7'ye yanaşalım. Tandemimizi kaydıralım. Efendim sonra yükümüzü alıp gidelim. Deniz çöker yalnızlıklar, dört yanında taş duvarlar. Evet, şimdi kapıya yanaştık. İşte tandemi kaydırdım. Ondan sonra şurada bir bayrağımız var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Onu koyduk. Normalde drone'la çekecektim yanaşırken ama şey hata verdi yani. Dedi ki işte bu alan bilmem bir şey alanı falan filan. Yani uçuş yasak dedi. Onun da riskini almak istemedim açıkçası. Yoksa hemen şöyle firmanın dışına gönderip şuradan uzaktan zoom yapıp böyle bir geri geri gelirken size gösterecektim ama dedim şimdi FBI'lar basmasın. <laughs> San Francisco'da da aynı öyle bir olay olmuştu yani iki tane polis geldi hemen. Dedi drone senin mi dedi. Tabii gördü kumandayı. Çabuk dedi onu indir dedi. Yani gidiyorlar orada fotoğraf çekiyorlar, ona bir şey demiyor ama drone'la çektiğim zaman problem yaşıyorum, anlamadım. Neyse bir daha o olay yaşanmasın diye yani ona benzer. Şimdi uğraşmayayım. Bakalım yükün yüklenmesini bekliyorum. O sırada ben de yemek yiyeyim. Sonra tekrar yola çıkarız. Tekerlekleri kaydırarak ağırlığını şimdi ayarlıyoruz. 34.000'i geçmemesi lazım da şu calibration area kısmına kalibrasyon yapılması lazım herhalde. Ama 32.000'i geçmese iyi olur. Heh, iyi, tam sınırda abi, güzel. İyi iyi. Bence hoşdur. Bunu da kapatalım. Şöyle. Bunu da böyle. Kilitlerimiz kilitlenmiş. Tamamız. Gidebiliriz. Mazot almaya durduk. Şimdi mazot alacağız. Hızlıca alalım abi. Devam ki. Hazin geliyor.
Herkese selamlar. Teslimat yerine geldim. Fakat yetişemedim teslimat saatine. Saat sabah 10'daydı. Ben 2 saat geciktim. 12'de burada oldum. Yapacak bir şey yok. Saat gece 3'e şey yapmış. Gece 3'te teslim edeceğim. Ben de şimdi oyalanırım. Belki bir bilgisayar falan bakarız. Bilgisayara bir ihtiyacım var videoları atmam için. Best Buy'a geldim şimdi, bilgisayar alacağım. Tırımızı da çektik böyle. Beyaz güvercin yatıyor. Evet, şimdi bilgisayarı aldım. Tıra koydum. Güncelleme falan yapılıyor şu anda. Ben de haritadan burada In-N-Out varmış ileride. Onu gördüm dedim. Hazır gelmişken tırı da uygun bir yere çekmişken gideyim. Bir yemek yiyeyim. Sabahtan beri açım. Yükü yetiştireceğim diye. Yemek falan hiçbir şey yemedim. Şimdi gideyim bir yemek yiyeyim. Texas'ta ortam böyle. Karşıya geçeceğim hemen şu karşıda. Ulan şuna bastım. 2 saat bunu bekliyorum. Ha yine bana Türklüğümü konuşturacaklar ya. Hala yanmasını bekliyorum. Hayatım tırdan yük alıp bırakmakla, Walmart bir de Best Buy'a gidip gelmekle geçiyor. Başka bir şey yok. Yine geldik mekana Yasin. Yine geldik. Etrafa çekelim. Siparişi verdim şimdi. Pilot'a baktım. Çekeceğim Pilot'a dolu gözüküyordu. Başka bir yere geçebilirim. Tekrar bir tıra döndüğümde bakacağım. Yemek göstermekten nefret ediyorum ama.
Bu şekilde. Alışverişimizi yaptık. Şimdi park yeri bulmam lazım. Gidip bir firmanın yakınlarında bir park yere bakacağım. Duş alabileceğim, işte pilot vesaire. Ondan sonra gece 3'te de malı teslim edeceğim. Ondan sonra sabah bakarız. Devam. Güno, mino, tino. Evet, yükü bıraktım. Birkaç saat sürdü. Saat 3'teydi randevu gece. Saat şu an 6.30. Hemen bir duşa gireceğim. Sonra yeni yükümüz hazır. 10'da randevumuz var. Çantamı alayım. Ulan bu ne böyle? Benim tırın da üstüne çıkılır. Şöyle bir korna çalsam ne yaparlar acaba? <laughs> Şuraya bak. Oha! Lan ne oluyor? Evet. Duşumuz hazır. Gidebiliriz. Şimdi. Hello, hello. Her geldiğimde şunlara bakıyorum. Evet. Şirket bir yazı yazdı. Yakıtın donmaması için bir şey atmış da hazır gelmişken onu da halledelim. Valla tırcı olunca şu duş olayının değerini anlıyorsun. Sürekli duramıyorsun abi, zaman şey yapamıyorsun. Bazen de yakın pilot olmuyor. Buradan yükümüzü görebiliyoruz. Bazen başka uygulamalar da olabiliyor. Buradan alacakmışız yükümüzü. Kaç dakika? 36 dakika. Evet. Kaç malimiz varmış? 1315 mal. İyi. Durum böyle. Şimdi ben biraz yemek yiyeyim. Ondan sonra da yola çıkalım, gidelim. Yükümüzü alalım. Tekrar yola devam. Evet, şimdi geldim pick-up noktasına. Kapı 8'e yanaşmamı istedi. Şimdi Denver'a geldim. Aykut'la buluşacağız. Yine denk geldik yol üstü. Onunla biraz bugün gezeceğiz, dolaşacağız. Şimdi ev baskınına gidiyoruz. Bakalım. Bu da Aykut'un tırı.
Efendim, kapıyı açar mısınız? Aykut Koç, kapıyı açar mısınız? <laughs> Ben bir şöyle Volvo denk gelmedi ya. Rayı var oradan. Böyle açılıyor komple. Flatbed gibi oluyor açıldığı zaman. Sonra tekrar rayını kapatıyorsun. Bunun da dönüş olayları sıkıntı. Flatbed ve Conestega'da bu tarz böyle arka axle'larda mesafe olduğu zaman dönüşte bu lastikler daha fazla yiyor. O yüzden çok fazla böyle dönüş yapamıyorsun. Bizim reefer'larda o yan yana oluyor. İşte veya tandem kaydırdığında yine dönüşler biraz sıkıntı oluyor. Ama ön tarafta olduğu zaman çok rahat dönebiliyorsun. Parkı da çok rahat oluyor. Bu da böyle bir bilgiydi. <laughs> Evet Aykut Aga. <laughs> Amerika küçük.
Ne yapıyorsun?
Artık bize Amerika yetmiyor. Oo, scooter deneyeceğiz ha. Oha lan, harbi büyükmüş bu ama.
Bunları şey yapacağız. Sana bıraktık, hiç ellemedim.
Tamam.
Hatta indirirsen incele.
Tamam. Lan oğlum, bana da aldıracaksın ha. <laughs> Çok iyi. Vallahi bana da aldıracaksın.
Güzel mi? Zevkli mi?
Oo, çok zevkli. Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Şimdi Turo'dan araba kiraladık. Scooter'la arabayı almaya gideceğim. Oradan da çok güzel bir yere gideceğiz. Gezeriz, dolaşırız. Tırımızı kilitledik. Evet. Bununla arabayı almaya gideceğiz. Bakalım. Frensiz gidiyorum. <laughs> Bir elimde kamera. Hiç. Neyse, ben şimdi arabayı almaya gideyim. Aldıktan sonra zaten yine size çekerim. Çünkü şu an freni kullanamıyorum. Araba, kiraladığımız araba böyle. Değişik bir yer. Kayalar çok değişik. Renkleri falan. Tepelerde kar var. Ben nefes nefese kaldım, konuşamıyorum. Zaten konuşamıyordum. <laughs> Bir de nefes nefese kalınca. Aykut Aga'yla yemeğe gidiyoruz şimdi. <laughs> Türk restoranı bulduk. Oradan lahmacun yiyeceğiz. Lahmacun. Ortam böyle.
Beğenmedim ben. Açım ya.
Siparişi verdik ama burası paraya doymuş galiba. Bize dedi ki saat 4.30, hala lahmacunları yapacak, bekliyoruz. Dedi 5'te kapatıyoruz dedi. Biz de dedik ki hemen hızlı yeriz çıkarız dedik ama biraz zayıf. Evet arkadaşlar, Aykut kanıma girdi. Bu sefer geldik. Ben bunu çok beğendim. Bunun boyası falan çok güzel.
Canavar aldım.
Çok hoşuma gitti. Valla tırda ne kadar zamanım olur bilmiyorum ama işimi görür diye düşünüyorum. En kötü arabaya koyarım. Öteye beriye giderken. Dursun abi, bence hoş. <laughs> Abla korktu. <laughs> Haklı mı? Ben <laughs> vallahi haklı. Ben olsam ben de korkardım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşvik edersiniz. Çok da önemli değil. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bu arada yorum yaparsanız şöyle şunları çek, bunları çek vesaire. Yani o tür önerilere de açığım. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.